Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çok güzel bir örneğim var, onu paylaşacağım sizinle. Önce zincirimizi çekelim. Bebe ipi kullandım. Bir de üç numara tığ kullandım arkadaşlar. Şimdi zincirimi çekeyim. Zincirinizi istediğiniz boy çekin. İlk sırada örneğimizi kuracağız çünkü. Çok sıkı çekmeyin zinciri arkadaşlar. Normal bir gevşeklikte olsun. Şöyle biraz çekelim. Örneğinizi kurduktan sonra ölçü alın. Zincir biraz fazla çekin. Şöyle birazcık çektim. Biraz da bir, iki, üç, dört tane bıraktım. beşinci zincirime bir sık iğne yaptım. bir, iki zincir, iki tane bırakıyorum. Üçüncü zincirime bir sık iğne, iki zincir ve bir sık iğne. Aralarda iki zincir bırakıyorum. Üçüncü zincire batıyorum. Bu şekilde başa kadar devam edecek. İki zincir, iki tane bırakıyorum. Üçüncü zincirime batıyorum. İki tane bıraktım. Üçüncü zincirime sık iğnemi yaptım. Şu şekil arkadaşlar örneğimiz kuruluşu. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Başına doluyorum. Şu yuvamın içini bir, iki, bir zincir çektim. Başına doluyorum. Buradaki bakın şu ilk yaptığım trabzanın içine girip şu şekilde hepsini kapatıyorum. Başını doladım. Şimdi buraya bir, iki, bir zincir çektim ve ilk yaptığım trabzanımın içine girip hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, bir zincir çektim ve ilk trabzanımın içine bir yarım trabzan yaptım.
Bir zincir, başını doluyorum. Bakın şu ilk yaptığım trabzanımın içine batıp şu şekilde hepsini bir kapatıyorum. Başa kadar bu şekilde geliyoruz. Pardon, bir zincir. İlk trabzanımın içine batıp çekiyorum. Buradaki zincirimin içine de batıyorum. En sondaki bakın şu dönüşteki, onun içine de iki tane yapıyoruz. Bir zincir çektim ve aynı işlemi buraya da uyguluyoruz. Başını doladım ve şurada zincirimin içine bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm arkadaşlar. Şimdi bakın şurada şeylerim var. Trabzanlarım var. Bakın buradaki trabzanımın içine bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip buradaki trabzanımın içine bir sık iğne yapıyorum. Bakın burada iki tane trabzanım var. Sondakine İkinci sıramız da bu şekilde olacak. üç tane çektim. Bakın buraya da yapıyorum. Bir sık iğne. Bir tane de şuradaki yuvamın içine. bir, iki, üç zincir döndük. Şimdi başını doluyorum. Şu zincirimin içine bir, iki, bir zincir çektim ve aynı işlemi buraya yapıyoruz. <clears throat> Şuradaki bakın yuvamın içine batıyorum. bir, iki, bir zincir çektim ve buraya bir yarım trabzan yaptım. İlk yaptığım trabzanın içine batıyoruz.
Ne yapayım?
iki, bir zincir çektim ve şu şekil oraya battık.
Bu yuvaya da battım. Bütün yuvaların içine ve en sondakine de batıyorum. Ve bir tane de zincirimin içine bir trabzan yapıyorum. Şu şekil. Şimdi bir, iki, üç zincir ve döndüm. Şimdi arkadaşlar aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Bakın burada iki tane trabzanım var. Buradaki trabzanımın içine batıp bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Şu sondakini bakın buna batıyoruz. En sondakine de batıyorum ve bir de şu yuvanın içine batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Örneğimi döndürüyorum. Şimdi tekrar aynı işlemi tekrar yapıyoruz arkadaşlar. üç zincir çektikten sonra başını doluyorum. Bakın yuvamın içine bir, iki, bir zincir ve ilk yaptığım trabzanın içine batarak şöyle yarım trabzan yapıyorum ve bu yuvaya atlıyorum.
Ve buna bu şekilde başa kadar devam ediyoruz. Daha kalın iplerle de çok güzel oluyor. Pufur pufur oluyor. Benimki bebe ipi. Daha kalın ipleriniz varsa bu örneği kullanın arkadaşlar. Evet, buraya da yaptık. Şuradaki zincirimizi unutmayın, sondakine. Buraya da örneğimizi yapıyoruz. Bir zincir. Trabzanın içine yarım trabzan, en sondaki şuradaki zincirimin içine de şöyle bir trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle devam ediyor. Bu şekilde büyüdüğü zaman daha da netleşiyor. Arkasını da göstereyim. Arkası da bu şekilde oluyor. Önü de bu şekilde. Ben birazcık daha büyüteyim, örneğimiz daha net ortaya çıksın. Bakın arkadaşlar, şu şekilde büyüttüm. Güzel, çok şık bir örnek oldu. Şöyle yakından göstereyim. Arkası da bu şekilde. Arkası da çok şık. Hem önü hem arkası çok kullanışlı bir örnek. Ve çok da kolay. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve kolay bir örnek oldu. Ben çok beğendim. Sizin beğeneceğinizi umarak paylaştım. Şimdi beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim hepinize. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.